Tanesi açmak üzere. 6 tane tek kalmış. Ben diyorum bu fare yedi. Şahin abi o ileride sarılar var ha, beyazlar.
Bizim dedim de bir saatte yine biter. Al eline değneği vur, salla.
Zafer abi bunlara herhangi bir şey kullanma imkanımız yok mu ya? Öyle soğanı büyütmek için.
Ne? Yok.
İlaç milaç. O ne diyorlar? Hormon mu diyorlar?
Allah bırakın olacak. Zaten bu çiçeğin özelliği o abi.
Cumali bak o kapı
Şu anda bölgemizin tek lale üreticisi Selam Acar'ın üretim çiftliğindeyiz. Burası yaklaşık 1700 metre yüksekliğinde Malatya ile Adıyaman sınırı arasında sınır noktada tam olarak. Şu an yanımızda Selam Bey var. Selam Bey ile ilgili ürettiği lalelerle ilgili bilgiler alacağız. Evet Selam Bey, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Lale nasıl üretiliyor? Bunu bir anlatırsanız izleyicilerimize.
Bu 15-16 yıldır yapıyorum. Ters lale çok hassas bitkidir. Serin ve yaylaları çok daha seven bir bitki. Özelliği de şu, ağlayan gelin lalesi olarak biliniyor. Maalesef Türkiye'de tanınmamış şu ana kadar. Hep Avrupa ülkelerine, Hollanda'ya gidiyor. Bir Avrupalıya sorduğu zaman Adıyaman lalesi veya ters lale Türkiye'nin diyor. Ama Türkiye'de kimse tanımıyor. Kimse bilmiyor ters lale. İşte şu anda gördüğünüz gibi lalenin ne kadar güzel olduğunu ve Türkiye'nin ve dünyada en kıymetli bulunan ters lale, Adıyaman lalemiz.
Peki siz bunları nasıl ekiyorsunuz? Yani bunların ekme zamanı herhangi bir zaman var mı? Yani yılın bir böyle bir dönemi var mıdır bunlar için?
Var. Bunlar 9. ayın 15'inde biz dikimine başlıyoruz. İşte şu anda da gördüğünüz gibi 30 Nisan'dır bugün. Çıkışlar 6. ayın 15'inde sökümüne başlayacağız.
Bunları genellikle yurt içine mi pazarlıyorsunuz yoksa yurt dışındaki firmalara ihraç mı ediyorsunuz?
Bizim Türkiye'de şu anda bulunan 3 tane firma var ihracatçı. Bunlar kotayla belirlenen bakanlığın izni tabi olan bir üründür. Lale çiçeğidir. Bunlar Trabzon, Marla, Yalova'da var. İzmir Yasemin firması. Onlara biz veriyoruz. Onlar da Hollanda, Amerika, yurt dışına pazarlıyorlar.
Peki Selam Bey, bilginiz var mıdır? Umarım vardır. Laleyi genellikle sizden alan Firmalar bunu nede kullanıyorlar? Yani neyin imalatında kullanıyorlar laleyi?
Valla benim bildiğim kadarıyla kesme çiçek olarak kullanılıyor. Sadece çiçek olarak kullanılıyor. Bahçelerde işte bunları kullanıyorlar. Yani çiçek olarak kullanılıyor. Başka herhangi bir amaçla kullandığını bilmiyorum. Yalnız aldığımız bilgilere göre böyle ilaç sanayide falan kullandığını duyumları alıyoruz.
İlaç mı yapılıyormuş bunlardan?
Duyumları alıyoruz yani ama ne kadar gerçek olup olmadığını onun da bilinci içerisinde değiliz yani.
Şu anda biz Malatya ile Adıyaman sınırı bölgesindeyiz. Buraya gelip gitmeniz zor olmuyor bu lalelerin üretimi sırasında, bunların büyümesi sırasında bunları sürekli takip etmeniz gerekiyordur. Zor olmuyor mu peki?
Zor şartlarda yapıyoruz. Yani bizim böyle yüksek yerlere çıkmamızın nedeni lalenin doğa halinde olmasını gerekiyor. O yüzden de zor şartlarımızı gördüğünüz gibi geldiğimiz yolda siz gördünüz. Bazen yayan geliyoruz, bazen arabayla çıkabiliyoruz. O şekilde geliyoruz yani.
Sanırsam Güneydoğu Anadolu bölgesinde sizinle beraber bir kişi daha varmış. Az önce yolda gelirken söylediniz. Bu lale işini resmi olarak sertifikalı yapan bir kişi daha varmış. Peki siz bunu yapıyorsunuz. Gerger'in lalesi sizinle meşhur oldu. Bununla birlikte sizle bürokrasi, yani bürokratlar size yeterli desteği veriyor mu?
Hayır, herhangi bir desteği alamıyoruz. Yani bize şu anda gelen desteklerde başvuruda bulunuyoruz. Bu desteklerimizi alamıyoruz yani.
Peki onlara ne söylemek istersiniz?
Ya onlara şu anda diyelim ki bunları desteklemeleri çıkmaları gerekiyor. Şu anda desteklememizi bile alamıyoruz yani. Bize vermiyorlar. Daha doğrusu kimse bilmiyor. Yani ters lale dediğin zaman bir tarımcıya sorduğun zaman ters lale ne? Tanınmamış. Bizim amacımız işte bunları Türkiye'de tanımak amacıyla birkaç yerlere numune gönderdik yani. Şu anda yavaş yavaş istemeye başladılar yani.
Peki siz büyük bir firma olmayı düşünüyor musunuz? Yani bu işi firmalaştırmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki yani düşünüyoruz. Şu anda bizim gücümüzün dışında yani gücümüzün içerisinde olmuş olsaydı ben buradan kalkıp Yalova, İzmir, Trabzon'a gitmezdim. Ben malımı buradan gönderirdim yani.
Bir yıllık sattığınız malın yani kilogram olarak veya tane olarak nasıl sattık? Ürün ne kadar, yani karşılığı nedir bunun?
Biz tane hesabı satıyoruz. Bunun tane hesabındaki şeyler ölçü bazından gidiyor. 16, 18, 20, 22, 24 numara olarak satılıyor. Yağmur aldığımız senelerde ürünümüz çok güzel büyüyor ama yağmur olmadığı zaman ürün küçük kalıyor. Satışlarımız da düşüyor yani.
Yani bu sene ne kadarlık bir tonaj bekliyorsunuz?
Vallahi tonaj olarak bizde geçmiyor. Biz sadece sayı olarak geçiyor. Benim şu anda elimde bulunan 100 bin adet soğanım var. Bunun 50 binini satmayı düşünüyorum. 50 binini de tekrar üretimi almak için. Yani hepsini satamam yani. Bu şekilde devam ediyoruz yani.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi işleri kadar. İşleri kadar. Kısmet olursa ne yapıyor?
Nasıl yani?
Şahin abi o ileride sarılar var ha, beyazlar.
Bizim dedim de bir saatte yine.